Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 14 Mayıs Cumartesi günü maç tahminlerinde bulunacağız. Bir yolculuk yaptığımız için konumumuz farklı yerlerden olabilir. O yüzden kusura bakmayın ama size bırakmamak adına, yani yarı yolda bırakmamak adına ilk bulduğumuz yerde videomuzu çekelim dedik değerli dostlar. Maçlarımız var. Maçlarımızı analiz etmiştik zaten. Sadece sizlere aktarmak için videoyu çekip hemen yapıp fırına vermemiz kaldı. Onları vereceğiz. Açıklama kısmında Telegram grup linkimiz bulunmakta. Ücretsiz maç paylaşımları yapıyoruz oradan biliyorsunuz. Özellikle cuma günleri. Onu kaçırmayın. Hemen açıklama kısmındaki linke tıklayarak ücretsiz bir şekilde aramıza gelebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Özellikle de bildirimler sekmesinden bildirimleri açarsanız bir sonraki videolarımızda, yani bir sonraki maçlarımızdan haberdar olacaksınız. Bu videomuzda ne yapacağız? Yine 11-12 tane maçı eve aldık değerli dostlar. Bunlar dışında birçok maç var. Onlara yine WhatsApp ve Telegram gruplarımızdan paylaşacağız. Onlara da katılmak isterseniz yorumlar kısmından, mail adresimizden, Instagram'dan veyahut da açıklama kısmındaki Telegram grup linkinden gelerek bizlere sorularınızı sorabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Bu maçların dışında size bir tane kupon önerimiz olacak ve bir de skor önerimiz olacak değerli dostlar, bildiğiniz üzere. Skor maçımızı hemen şimdiden soralım. Videoyu durdurup yorumlar kısmına yazarsanız oradan bilen iki kişi Telegram VIP grubumuza alacağız. Oradan misafir edeceğiz. Skor maçımız ligimizden Kayserispor'la Malatyaspor'un karşılaşması vardı. Bu maçın skorunu bilen iki kişi Telegram VIP grubumuza alacağız. Küme düşen Malatyaspor'la Ziraat Türkiye Kupası'nda final oynayacak olan Kayserispor karşılaşıyor değerli dostlar. Bakalım kim bilecek, iki kişi hangi tarihliye gidecek. Dediğim gibi kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Videomuzun içerisinde kuponumuz da olacak. Onu da sizlere aktaracağız. O yüzden atlamadan izlemenizi tavsiye ederiz. Böyle saatine göre, sıralamasına göre gideceğiz değerli dostlar. Karışık liglerle o yüzden başlıyoruz. Empoli ile Salernitana karşılaşıyor. Bildiğiniz üzere Salernitana küme düşmeme mücadelesi veriyor. Geçtiğimiz maçta da Cagliari ile 1-1 berabere kaldılar. Biz de o maçta deplasmanın golünü almıştık. Ki son dakikalarda geldi 90 artılarda bildiğiniz gibi. Şimdi Empoli ununu elemiş, eleğini asmış takımlardan bir tanesi baktığımızda. Ama şöyle bir tercihimiz olacak bizim burada. 1.80'de oranı var, değerlendirmek isterseniz. Hani bu maç 0-0 bitmez diyoruz biz. Ama ilk golü de Empoli'den bekliyoruz. Onu söyleyelim. Rahat Empoli olan taraf, ev sahibi olan taraf. İlk golü Empoli atar. 1.80 oranı var. Bakalım bizi yanıltacak mı yoksa göreceğiz. Empoli ilk golü atar dedik 1.80'den. Hemen Almanya'ya geçiyoruz. Dortmund'la Hertha Berlin karşılaşması vardı. Hertha Berlin için çok önemli mücadelelerden bir tanesi. Burada 8.5 üst kornerin açılacağını düşünüyoruz baraj olarak. Eğer 9.5 açarlarsa, çünkü baraj açık değildi, baremler açık değildi. Açarlarsa onu da deneyebilirsiniz ama büyük ihtimalle 8.5 açacaklardır. 8.5 üst korneri alabilirsiniz.
Leverkusen Freiburg karşılaşması vardı. Kuponumuzun maçı değerli dostlar. Ama şunu söyleyeceğim. Kuponumuza karşı gol varını aldık. Onun oranı düşüktü. Mesela bizim gibi yüksek oranla bağlarsanız değerlendirmenizi tavsiye ederim. 1.28 gibi oranı vardı çünkü. O yüzden şöyle söyleyeceğim sizlere. Dilerseniz bu maça korner de alabilirsiniz. Biz kuponumuza KG var aldık. Ama kuponumuzda yanına koyacağımız maçın oranı yüksek olduğu için KG varın oranının düşüklüğünü kurtarmış olduk. Dileyenler 8.5 üst kornerini de alabilirler. Bir sonraki maçımız Stuttgart Köln'ü ağırlıyor kendi evinde. Stuttgart için önemli bir karşılaşma. Köln için de aynı zamanda önemli bir karşılaşma. Bir Avrupa için, bir tanesi de kümede kalma için mücadele veren takımlardan. Burada baktığımızda her iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyoruz. Karşı gol var diyoruz bu maça da. Verona ile Torino karşılaşması vardı. Kafası rahat iki ekip. Böyle onun elemiş, eleğini asmış ekiplerden. Milan maçında Verona'nın rahatlığını gördük. Öyle futbol oynuyorlar. Öyle güzel futbol oynuyorlar. Burada da karşı gol varı düşündük. Her iki takımın birbirine gol atacağını düşündük. Bunu da değerlendirdik. Bir sonraki maçımız Udinese Spezia karşılaşmasıydı değerli dostlar. Burada 2.5 üste gideceğini düşünüyoruz maçın ama hani karşı gol vardan 2.5 üste gideceğini düşünüyoruz. Dileyenler oranına göre KG'nin oranı daha cazibediciydi benim. Ben KG aldım. O yüzden Bordeaux ile Lorient karşılaşması vardı Fransa Ligi'nden baktığımızda. Burada Bordeaux için önemli karşılaşmalardan bir tanesi. 2.5 üste gideceğini düşünüyoruz maçın. 3 gol barajının aşılacağını düşünüyoruz. En az 3 gol olacak diye düşündük bu maçta. Bordeaux Lorient karşılaşmasına 2.5 üst dedik. Metz kendi evinde Angers ağırlıyor. Metz için önemli karşılaşmalardan bir tanesi. Burada ev sahibi 1.5 üst dedik. 1.70 orandan değerli dostlar. Bunu bu şekilde değerlendirdik. Bir sonraki maçımız Nice kendi evinde Lille ağırlıyor. Geçtiğimiz sezonun şampiyonu Lille ağırlıyor kendi evinde. Özellikle de Nice için önemli karşılaşmalardan bir tanesi. Ama Lille de eli boş durmayacaktır. Eski hocasının takımına yani Nice'e en az bir gol atacaktır. Nice de biliyorsunuz zaten geriye düştüğü maçlarda bile geri çevirmeyi bilen ekiplerden bir tanesi. Saint-Étienne de bunu yapmıştı. Karşı gol var dedik. Bir sonraki maçımız kümede kalmaya çalışan veyahut da playoff'ta kalmaya çalışan Saint-Étienne kendi evinde Reims'ı ağırlıyor. Burada şimdi Reims atar Saint-Étienne'e gol. O yüzden Saint-Étienne gol atar. Bunlara yani KG'yi alabiliriz. Devamında kornere gidebiliriz. Dilerseniz korner baremi açılmadığı için KG'yi şimdi değerlendirebilirsiniz. Troyes'la Lens karşılaşması vardı. 2.5 üst diyeceğiz bu karşılaşmaya. 2.5 üstü yazdık değerli dostlar. Troyes Lens karşılaşmasına 2.5 üstünü değerlendirebilirsiniz. Kuponumuza gelecek olursak 1.59 orandan Nice maçını yani Nice Lille maçını karşı gol var. Leverkusen maçını karşı gol var veriyoruz. 1.59 Nice maçının oranı, Leverkusen maçının oranı 1.28. Bunu birleştirirsek totalde 2'nin üstünde bir oran yapıyor. Bunu bu şekilde alabilirsiniz. Videomuzun kuponu bu şekildeydi. Biraz hızlı bir anlatım şekli oldu değerli dostlar. Kusura bakmayın. Yerimizde pek fazla müsait olmadığı için ama size mağdur bırakmamak adına maçlarımızı böyle analizlerimizi bu kez tam anlamıyla anlatamadık ama analizlerimiz yapıldı zaten. Mutfağımızda temiz şekilde yapıldı. O yüzden maçlarımızı kaçırmamak adına Size daha önceden servis etmek için bu şekilde bir çekim sağlamak zorunda kaldık. Ama dediğim gibi yine kendisinden işlerinden kupon çekip ya da maç çekip oynayabilirsiniz. En son videomuzda da yine çok güzel bir gün geçirmiştik. Umarım yine aynısı olmuş olur. Hayırlı hafta sonları diliyorum hepinize. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın değerli dostlar. Dediğim gibi kuponumuzu almak isterseniz, aklınıza yatıyorsa kuponumuzu değerlendirebilirsiniz. Üstelik siz kendi kuponunuzu yapabilirsiniz. Açıklama kısmından Telegram grubumuza gelmeyi unutmayın. Ücretsiz bir şekilde Kayseri Spor, Malatya Spor maçının skorunu yazmayı unutmayın yorumlar kısmına. Çok fazla uzattık. Sağlıcakla kalın tekrardan. Allah'a emanet olun.